Hocam. Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi. Yine, e, araba sohbeti ile bir aradayız. Bugün yine koronavirüsle ilgili konulara biraz değinelim istiyoruz. E, maalesef koronavirüsle ilgili sıkıntılar her gün daha fazla büyüyerek devam ediyor. E, bir öngörümüz daha doğru çıktı. Dedik ki Haziran ayında dünyada pik tepe noktasına veya en şaşalı dönemine ulaşacak dedik. Tepe noktasına ulaştığını daha düşünmüyorum ama en şaşalı dönemlerden birisini yaşadı. Dün itibariyle Brezilya'da dokuz yüz seksen iki, Amerika'da bin altı yüz seksen dört, Meksika'da yedi yüz seksen yedi, e, ölüm vakası var. Hindistan'da da yedi yüz küsurlarda, yani tüm hızıyla ölümler devam ediyor. E, koronavirüsle ilgili henüz bir aşıda veya tedavide ilerleme olduğunu düşünmüyorum. Ee, Amerika'nın Remdesivir mucize ilaç diye piyasaya sürdüğü ilacın koronavirüste hiçbir etkinliği yok. Sadece ileri dönem akciğer bulgularında düzelmelere yol açabiliyor. Ama aynı etkiyi kortizonla da yapabiliyorsunuz sonuçta. Onun için hani onların piyasaya üç bin dolarlardan satacağı ilacın alınmasının hiçbir esprisi yok. Sadece bir kandırmacadan ibaret. Favipiravir, e, ülkemize de inşallah yakın zamanda üretilmeye başlanacak. O binlerce dolar verip Çin'den, Japonya'dan aldığımız ilacı inşallah biz de yakın zamanda kendi ülkemizde, e, kopya şeklinde göreceğiz. Ham maddesi de Hindistan'dan geliyor. Zaten bütün dünya ham maddeyi Hindistan'dan alıyor. Bu kadar ilacın ham maddesini üreten Hindistan bu hastalığa esir olmuş durumda. E, ve inanılmaz derecede ölümler derinleşiyor. Çin kadar kolay kurtulabileceğini zannetmiyorum Hindistan'ın. E, çünkü bedelini çok ağır ödeyecekleri, e, bir nüfus yoğunlukları var. Ve bu nüfus yoğunluklarının da ister istemez onlara ciddi manada, e, ölümle, e, karşılık geleceğini düşünüyorum. Biz de toplum olarak koronavirüsten mümkün olduğunca kaçınmamız lazım. Fakat o hal, hareket ve eğimi, eğilimi göremiyorum. İnsanlar maske kullanmaktan bıktılar. Ee, bir artık tabii ki sokağa çıkma yasağıdır, bilmem nedir. Tedbir alınması, e, bu noktadan sonra çok zor. Çünkü ekonomide ciddi sıkıntılar ve krizler yaşıyor. Ee, hem bir doktor olarak hem bir esnaf olarak konuşuyorum. Ee, çünkü insanların alım gücü bir hayli zayıflamış durumda. E, birçok şirket, büyük şirketler hem de kapıya kilit vurmak üzere ya da vuracak ya da vurmak üzere. Yani o kadar iş vahim.
Umarım yakın zamanda vergi affı çıkarak veya vergi taksitlendirmesi, S S K taksitlendirmesi çıkarak insanları bir nebze rahatlatma imkanları olur. Çünkü bu işin bedeli gün be gün daha ağırlaşarak devam ediyor. Dün konuşmamda söylemiştim. Hep bana sorulan soruda hocam Eylül'de okullar açılsın mı? Eylül'de okulların açılması demek binlerce çocuğun, yetişkin için konuşmuyorum, binlerce, binin üstünde çocuğun hayatlarını riske atmak, hatta o hayatları kaybetmesi demek. Ee, özel okullara rağmen bu e, şey e, okullar açılmamalı. Özel okul sahiplerinin baskısını fark ediyoruz. Ama bu sene ben de çocuklarımı okula göndermeyi düşünmüyorum. Varsın bir sene evde otursunlar veya işte e, gitmesinler ama özel okulların bastırmalarıyla alınacak böyle bir e, sağlık dışı tedbir felaketin getiricisi olur. Hep söylüyorum, ikinci dalga Eylül ya da Ekim gibi e, kendini gösterecek. Burada o Kasım'da da e, benim C O V iki bin yirmi diye adlandırdığım yeni tip virüs çıkacak ve bugünleri aratacak. Bu arada acayip derecede ilginç vakalarla karşılaşılmaya başlandı. Ee, Batı Nil humması şu anda çok fazla e, Afrika'da ölümlere yol açıyor. Ve e, Çin'de veba salgını başladı. Çin e, bu dünyanın sıkıntı kaynağıdır. Ben hep onu söylüyorum. Yaptıkları zulümlerin karşılıklarını görüyorlar. Bunlardan tabii ki en büyüğü Doğu Türkistan. Adamları bırakın e, kendi soylarından olmayanları, kendi soylarından olan Hong Kong'ları bile büyük bir ekonomik baskı altına koymuş durumdalar. Dünyanın en ileri, en e, zengin ülkelerinden birisi olan Hong Kong şu anda Çin'in zulmü altında ezilmekte. E, bu bir. İkincisi e, koruyucu tedbirler, özellikle bayramla ilgili koruyucu tedbirlerin acilen devreye sokulması lazım. Bayramda yine sokağa çıkma yasağının veya işte ziyaret yasağının, büyük şehirlere girme yasağının uygulanmasının elzem olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu uygulamalar toplumun sağlığını pozitif yönde etkilemek üzere atılan adımlardır. Ee, ve e, bir takım insanların rahatı bozulacak diye bu tür adımlara e, dan geri durmak toplum sağlığını olabildiğince riske atmaktır. Hindistan, Brezilya'da e, ve Meksika'da ve Amerika'da ben ölümlerin durdurulabileceğini düşünmüyorum. Tamamen sisteme teslim olmuş bir Amerika var karşımızda. O süper güç dediğimiz Amerika tamamen e, ilahi kadere razı olmuş durumda ve ne olacaksa olsun diyor. E, bin altı yüz kişinin e, işte tabii ki onaylamıyoruz ama on bir Eylül saldırılarında iki bin üç bin Amerikan vatandaşının öldürülmesi neticesi herhangi elinde bir delil olmadan Afganistan'ı, Irak'ı darmaduman eden bir Amerika'nın şimdi her gün bin altı yüz tane vatandaş ölmesi karşısında ne yapacağını çok merak ediyorum. Trump'ın kendi öz yeğeni, yani abisinin kızının Trump hakkında yazdıkları sözler çok e, bence kayda değer. Onun kişilik bozukluğu olan bir narsist olduğunu söylüyor. Evet, adam e, dünyada bir şeylerin kendi isteği doğrultusunda gitmesi için söyleyebileceği tüm yalanları tek ayak üstünde söylüyor. Ve maalesef ülkesinde de aklı salim, aklı selim birkaç kişi çıkıp da ya sen ne yapıyorsun demiyor. Ve onun çılgın fikirlerini uygulama politikalarıyla bu işi sürdürmeye çalışıyorlar. Ve bu da dünyanın hayrına olacak bir şey değil. Çin'den ilk kez sağduyulu bir açıklama geldi. Ee, onu da ben izle, izliyorum, dinliyorum. Amerika'yla bir işbirliği, şartsız bir işbirliğine hazır olduklarını söylediler. Çünkü adamlar baktılar, e, bu Trump denen adam dünyayı havaya uçurmak üzere. Yani e, bin canlı bombadan daha tehlikeli bir adam bu. E, Brezilya tamamen bu işe teslim olmuş durumda. E, tek korkum var ki Brezilya'da bu işin Amazon yerlilerine de ulaşması e, ve doğal yaşamın bir parçası olan Amazon yerlilerinde e, bu işten etkilenmesi. E, Amazon ormanlarını koruyan, kollayan, Amazon ormanlarının e, bekçileri olan bu insanların da bu hastalıktan etkilenerek hayatlarını kaybetmesidir. Yine Arjantin, yakın zaman içerisinde Arjantin ve Şili'de e, Brezilya'ya yaklaşacak seviyede. E, bu arada Demokratik Kongo'da da bildirilen e, beyin yiyen parazitler var. E, beyin içerisine yerleşiyor. Yine sivrisinekle bulaşıyor. Malaria cinsi, Falciparum e, beyin içerisine bulaşıyor ve beyinde e, kendi beyin dokusunu yiyerek büyüyor. Ve beynin yerinde koskoca bir solucan görüyorsunuz. Bu tipe bağlı ölümlerde şu anda açıklanan rakamlarla iki yüz otuz sekizi geçmiş durumda. Bunlar ciddi rakamlar. E, dünyayı iyi günler beklemiyor. Ben hep bunu söylüyorum. Bence bana göre kıyamet başladı.
Ee, kıyametin bir senede, üç senede, beş senede olacak diye bir kaydı yok. Ee, bir günde de olacak diye bir kaydı yok. Bence kıyamet süreci başladı. Zaten biliyorsunuz iki bin elli yılından sonra bu bilimsel olarak da açıklandı. Ee, güneş batıdan doğup doğudan batacak. Çünkü dünyanın ekseni iki bin elli yılına kadar ters yönde kaymış olacak. Bugünkü araba sohbetimizde de koronavirüsten yine, e, belli noktalarda bahsetmeye çalıştık. Dünya ülkelerinin artık bu işe daha hassas eğilmesi ve gereken önlemi alması lazım. Çünkü, e, ikinci dalga birinci dalga gibi masum olmayacak. Bedeller çok ağır olacak. Herkese teşekkür ediyorum.